Sana diye değil, ben çektim öyle.
Ee, arkamda gördüğünüz duman sabah bu sabah saat on civarında gelen ihbarla buraya geldim. Ee, maalesef burada bir firma veya işte bilimsiz bir insanların dökmüş olduğu, bizim kanaatimizce kimyasal olduğunu şüpheliyim. Şu anda burada nefes almak gerçekten zor. Ben bu bölgenin muhtarıyım. Aslanbey Mahalle muhtarıyım. Ee, maalesef burası biraz sahipsiz gibi ya da e, burada yerleşim olmadığından dolayı, fazla hareket olmadığı için böyle bazı e, sorumsuz insanların bu şekilde gelip burada da çevremizi kirlettiği görüyorsunuz. Bu dere güzel bir deremiz aslında. Değişik değişik balık çeşitlerimiz vardı, hayvanlarımız vardı. Bu dere aynı zamanda Körfez'e e, ulaşıyor. Buradan geçerken Kullar tarafından da geçiyor. Bu derede böyle bir katliam yapıldı. Bu sorumsuzların bulunmasını ve en ağır şekilde de cezalandırılmasını istiyorum. Benim söyleyeceğim bunlar. Bizim elimizden gelen budur. Evet, Kartepe Belediyesi geldi, temizliğini yaptı. Ama bu yeterli değil. Çünkü burada yaşayan bir sürü canlılar vardı. Bu canlıları katlettiler. Bunların bir an önce bulunmasını talep ediyorum. İnşallah da en kısa zamanda bize de bilgi verirler. Zaten ben Kartepe Belediyesi'nde söyledim. Bana da bilgi vereceklerini söylediler gelen arkadaşlar. Konunun takipçisi olacağız. Ee, inşallah tekrar e, böyle bir şeyle yaşamayız. Bu bir facia.
Güney görüyor musun? Bak sudayken kaynıyor şu anda.
Kaynıyor. Ve sabah ondan beri bu böyle.
Şuraya bak nasıl kaynıyor ya, bildiğin bataklık gibi.